Efendim Gaziantep'te üçüncü Organize Sanayi Bölgesi'nde Modern Çelik Yapı firmasındayız. Firmamızın sahibi Şehmus Bey ile birlikteyiz. Merhabalar.
Merhabalar.
Öncelikle biraz sizi ve firmanızı neler yaptığınızı öğrenebilir miyiz?
Modern Çelik Yapı olarak yaklaşık on yıldır Gaziantep'te ve Türkiye'nin birçok şehrinde birçok inşaatımız oldu. Özellikle çelik konstrüksiyon üzerine yaptığımız birçok işimiz var. Özellikle mimari olarak yapımı çok kolay olan bir malzeme. En büyük özelliği de yüzde yüz geri dönüşümlü bir malzeme. İstediğiniz kadar geri dönüştürebiliyorsunuz ve çevreye hiçbir şekilde zararı yok. Ayrıca sanıldığı gibi çok pahalı bir iş değil. Gayet de ekonomik ve pratik bir malzeme.
Ki ekonomik ve pratik olduğu kadar da çabuk taşınabilir olması, modifiye ediliyor olması bu anlamda da çok tercih sebebi.
Tabii ki betonarmede yaptığınız zaman ek bir şey yapamazsınız ama çelikle yaptığınız her işte istediğiniz gibi modifiye edebilirsiniz. Ee, isterseniz binayı olduğu gibi başka yere taşıyabilirsiniz. Çok yüksek e, ayak aralıklarına çıkabilirsiniz. Bu yüzden e, fuar alanlarının hemen hemen hepsi çelikten yapılmadır ki e, açıklıklar çok büyüktür. Malzeme olarak çok hafiftir betona göre, e, kolay taşınır. E, ayrıca montaj süreleri betona göre e, çok kısadır. Yani siz iki üç bin metrekare bir yeri bir ay içerisinde çelikle çok rahat bir şekilde kurabilirsiniz. Ama bunu betonarmeyle yapma şansınız yok. Binanız çelikse e, bunu yıkmak için uğraşmanıza gerek yok. Bizi tekrar çağırıyorsunuz. Belli bir bedel ödüyoruz size. Üstüne para veriyoruz. Binanızı tekrar söküp tekrar alabiliyoruz. Bundan sonraki hedefimiz e, işverenlerimize daha faydalı olabilmek, e, onlar için daha iyi projeler üretebilmek, daha ekonomik projeler üretebilmek, vizyonumuzu geliştirebilmek, e, hedeflerimiz bunlar.
Son olarak neler söylersiniz?
Özellikle ülkemizde deprem bölgesindeyiz. Depreme çok daha dayanıklı binalar çelikle çok rahat bir şekilde çözülebilir.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.